Bismillahirrahmanirrahim. Ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Yiğit yoldaşlarım, obamın uluları, Moğol'un hükmüne boyun eğen emmim Dündar'ın Beyliği sona ermiştir. Cümle cihan yedi düvel gördü ki kayıların istikbalini Moğol'dan buyruk ve akça alan uşaklar değil, hiçbir dünyalığa tevessül etmeyen koç yiğitler belirleyecektir. Bundan ötürü Kayı Obası Beyliğine babam dönene kadar Kayı beylerinden biri vekalet edecektir. İsterim ki bu kutlu toy meclisine, ahalisine hizmetkar ve hasımlarına cellat olacak bir bey seçen.
Osman Bey, senin yaptığın usulde yoktur. Canımızı bağışladın. Eyvallah. Lakin canımızı bağışladın deyu usule muhalif olamayız.
Şahin Bey haklıdır. Aday olacaklar önceden karar kılmalı. Adaylar evvelden belli olmalıdır.
Beyler, beyler, şu töreyi, şu usulü belletmeye çalışanlara da bakın hele. Demirci Bey, Şahin Bey, önüne atılan bir kese akçayla Moğol hükmüne boyun büken toy meclisinin usulünü sorgulayamaz.
Usulü değil, töreyi söyleriz Bamsı Bey. Ne niyetimiz kötüdür, ne de sözlerimiz maksadını aşar.
Osman Bey'in merhametinden maraza çıkarmayın. Usul de doğrudur, kesilen hüküm de. Seçim yapılacak, bey seçilecek, biat edilecektir.
Şahin Bey, Demirci Bey, telaşa mahal yoktur. Kardeşimin olduğu toyda töresizlik olmaz. Lakin şunu da bilesiniz. Töresizlik edenin bu obada işi de olmaz.